Tane.
You must be so confident thinking that I'm gonna give you my time and let you take all that you want from me.
Aha.
Try and leave me with nothing, that shit don't faze me. What kind of girl you take me for? I don't need your petty company.
Hadi bakayım. Geliyor adam, geliyor.
At least I know you got something you entertain me. Go on and entertain me, boy.
Adam ne güzel şey yaptı. Evim var bir tane.
Yavaş.
Çöz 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 çöz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözdüm, çözdüm,
Çözersin.
Aldın aldın.
çözdüm.
Evet. Körüm geride. Aynen.
Gel lan.
Ben döneceğim.
Aha.
Evet.
Ah ya, of.
Sıradaki.
Uy, müthiş vurdum. Kanka bir vuruş atmışım.
Hı hı.
Bir düşman kaldı.
Bu da gitti. Hazırlık yapıyorum.
Sanat gelmiş ya.
Bay bay.
Hadi bakayım, görüşürüz. Geliyor adam, geliyor.
Şimdi kızdım işte.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Oğlum az da adam ipten kesecekti lan beni.
Bu noktaya döneceğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyiyim.
Of.
Ana dalıyorum.
Lan. Lan.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Yine kimseyi vuramadım la ben. Ulan info versenize.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
İşin beni bir...
Ah.
Site
Spike'ımız düştü.
Site.
Spike B.
Hazırlık yapıyorum. Tam kafadan.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Sonunda lan bir uçup kill aldım.
Mesafe etmiyor. Her türlü.
Daha iyisi yok mu?
Kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Ulan.
Biraz.
Çok ucuz. Tamam hadi. Hazırlık yapıyorum. Evet.
Bir düşman kaldı.
Ah, onu da alacaktım.
Arkadaşların seni bekliyor.
Ya Waylay Pro'su ya ben.
Kaçış yok.
Ben bunu yapınca ses gidiyor mu ekibe? Cypher içeride
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Bir düşman kaldı.
Boş yere öldün sen.
Var.
Main var.
Net bir tane vurdum bir de.
Vadesi
İçeri girdi.
Attı.
Tüm füzeler ateşlendi. Biri düştü.
Oy.
B'ye girecekler.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Ne diyorsun ya?
Spike B.
Dostlar sıkıntı yok. Ay. <laughs> Baba 3 kafa 3.
Henüz Yapacaklar.
Helal kanka direkte.
Önemli o.
Get side.
Dolduruyorum.
Orada. Orada.
Orada.
Hedef indirildi.
Bekle.
Spike yerleştirildi.
Burada bir tane.
Biri sindirildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
55 oyuncu.
55 vurdum.
Geçecek kanka.
Beklemedeyim. Tamam, bekle.
Bas kanka.
Tüm füzeler ateşlendi.
Solda olabilirler. Bir bura.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Bir beyler.
Kes.
Olur olur.
Duvar beklemedi.
Gidiyor.
Drone atıyor. Var bura. Bura.
Flash yerleştirildi.
Minimum.
İkisi sindirildi.
Tamam bekle. Geçtiği zaman zaten.
Dikkat patlayıcı.
Geçti geçti.
Tüm füzeler ateşlendi. Patladı. Ultim hazır.
Sağ ol.
Sonları geliyor. İşin bitti.
Bir düşman kaldı.
Ya ben neyim bugün ya?
Ha, sen elit kızsan ben fena.
Yani 8-2 ya. 3 mermi, 3 kafa, daha ne yapalım biz bu oyunda?
2 met 3 met.
Phoenix'e 120 vurdum.
Bir tane daha gider ha.
Mid uzundan.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Hadi bakalım. Bak sen.
Tek tabanca.
Lol.
Hep bunun için çalıştım. Ultim hazır.
Evet, 820 vurmuştum ya. Yine aynısı oldu ya.
Ne görecekler ki?
Beni kaldırsana ya. Bir de gidip. Phoenix'le teke tek çıkıp çıkıp ölüyorum ya. Bir daha deneyeyim mi? Bir daha deneyeyim ki 23 herhalde.
Ha?
Eğitim
Nasıl yani?
Pekala.
Yes. Bu sefer aldım.
Adam
Misin?
Ne bileyim oğlum, erkek.
Bomba gidiyor.
Yalnız Reyna yaşının 13 olduğunu söylüyor.
Dikkat patlayıcı.
Konuşmuyor.
Aa. Aa burada main var.
Ölme vakti.
13 yaştaymış.
Geliyor.
Ulti aç.
Tam kafadan.
Ben de.
Av başladı.
Gider ha.
Aldım galiba.
Aa. Aa burada main var.
Ölme vakti.
13 yaştaymış.
Ulti aç.
Tam kafadan.
Ben de. Can lazım, can lazım, can. Sage sage.
Senin için.
Midi kırıyor.
Bir bir tane var.
Helal.
Hedefler tespit.
B giriyor.
Gel gel gel.
Allah Allah.
Geliyorum bey.
Dikenler aktif.
Dolduruyorum.
Reyna konuş la.
Ne yapıyorsun doğru?
Atabiliyorsun oğlum o körü bu.
Hangi duvar?
Senin için.
Gözlerini
Bir daha tut. E ile sağ klik yap.
Kanka teşekkürler. Gören bilgi.
Bir düşman.
Yok.
Buna mecbur böcek.
Allah seninle iletişim kurmakta çok zorlanıyorum.
Bir şeye bakıyorum ya.
Biliyorum.
Gruba bir şey yazmışlar.
Son 10 saniye.
Flash yerleştir. Henüz hazır değil.
Allah.
Enti kanka.
Spike yerleştirildi.
Ya ben tabancayı öldürüyorum abi. Main.
Ne?
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Neydi la? Kanka herif senin şeyin içine, duvarın içine göz attı la çocuğu.
Drone gibi.
Dolduruyorum.
Atacağım kanzi.
Herif penta atıyor. Vuruyorum penta atacağım diyor sana ya.
Kanka.
Dikenler canlandı.
Evin altına dikkat edin ha. Saklanır bunlar.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Her yere oradan giremez. Aha öldü tamam.
Tertemiz.
Bir düşman kaldı.
Oy ne girdim lan?
Gene balık killeri aldın gene balık killeri.
Aynen öyle.
Ha, sen kızsan ben fena.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gene kafayı bir de 44 vurmuşsun.
Yalancı 3 katçı 80 vurdu kafa diyor bir de.
Ölme vakti.
Senin yüzünden öldüm, MVP de verdim.
Saldıranlar kazandı.
Gene taşıdım size.
Ne sen oldun ne ben MVP.
Hadi gene
Yemin şimdi.
Eline sağlık.